Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Medine'nin alimi cübbeli. Kahire sokaklarındaki, Kahire'nin Kelane sokağında gezmek, karayarlamak veya Lübnan'a geçip orada bulamamak gibi şeylerden Saadettin Usta Osman'ın dediğine göre önemli değil. İnsani vasıftır. Tövbe edersin, bir de bulaşmazsın. Gel elimi öp. Resulullah'ın bildirdiği açıklayıcı Resul Mehdi'ye uy. İman hakikatiyle şereflen. İman hakikatiyle şereflen. Bütün yanlışlarından, seyir itikadı yanlışlarından kurtuluş safhasına geç. Bu vesileyle bayramını kutluyorum. Bayramın kutlu olsun, mutlu olsun.